Looks Epic ekranlarından herkese merhabalar dostlar. Bugün yeni bir ücretsiz oyundan bahsedeceğim. Bu oyunu yaklaşık olarak 2 gün içerisinde kütüphanenize eklemezseniz tekrar ücretli olacak. Güzel bir oyun. Oyunumuzun ismine gelelim. Oyunumuzun ismi Hellpoint. Oyunumuz bir rol yapma oyunu. Genel olarak sci-fi, yani uzay temalı bir rol yapma oyunu. Şimdi isterseniz oyunumuzu bir inceleyelim. Oyunumuzu incelemeye Steam sayfası üzerinden başlayalım. Evet, gördüğünüz gibi oyunumuz 1700 inceleme almış aşağı yukarı ve çok yüksek puanları var. Olumlu, çok olumlu. İncelemeler çok yüksek puan almış. Çıkış tarihi 30 Temmuz 2020. Geçen sene çıkmış bir oyun. 57 lira fiyatına sahip bir oyun. Ürün etiketi olarak tabi indirimsiz hali bu. Türkçe oyunda yok ne yazık ki. Devam edelim. Evet, gördüğünüz gibi Sci-fi temalı bir rol yapma oyunu. Bence eğlenceli bir oyun. Yani normal rol yapma oyunlarına göre farklı bir temayı ele almış. Zevkli, oynanabilir bir oyun. Peki gelelim bu oyunu nasıl ücretsiz olarak alırsınız? Öncelikle oyunu Steam üzerinden değil, GOG üzerinden alacağız. GOG bu da Steam, Epic Games gibi bir oyun platformu. Ve yaz indirimine girdi buradaki oyunlar. İsterseniz buraya da göz atabilirsiniz. Linkini ben aşağıya bırakacağım. Açıklamalar kısmından linkine de erişebilirsiniz. GOG'ye girdikten sonra buraya iniyoruz ve Giveaway yazıyor bakın burada. Claim Hellpoint and don't miss the best GOG offers in the future. Yani diyor ki Hellpoint isimli oyunu diyor edin, ücretsiz edinebilirsiniz diyor ve gelecek fırsatları kaçırmamak için diyor claimleyin diyor kısacası. Yani buraya basın diyor. Evet. Buraya bastığınız zaman sizden giriş yapmanızı isteyecek. Eğer üyeliğiniz varsa giriş yapıyorsunuz ve otomatik olarak zaten hesabınıza ekleniyor oyun. Üyeliğiniz yoksa da, yani buradaki gibi bir ekran çıkmışsa da Sign up now diyorsunuz. Kullanıcı adınızı, e-mail adresinizi ve şifrenizi yazıp Sign up now deyip giriş yapıyorsunuz. Daha doğrusu üye oluyorsunuz. Daha sonra da giriş yapmış bulunuyorsunuz.
Şu an tam olarak hatırlamıyorum. Benim üyeliğim çok eski olduğu için ama büyük ihtimalle e-posta onayı da istiyordur. E-posta adresinize gelen mail adresinde GOG'den gelen mail adresinden gelen e-posta onaylaması bildirimini de açıp oradan onayınızı yapıyorsunuz. Bu kadar basit. Buradan ekleyebiliyorsunuz. Dolar bazlı çalışan bir adres GOG. O sebeple de fiyatlar size biraz tuzlu gelebilir. Bunu da bildirmiş olalım. Evet, anlatımımızdan bu kadar. Sorularınız varsa sorabilirsiniz. Sağlıcakla kalın. İyi günler.